Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatimetu hâzel mebhas. Bu bahsin son kısmı, hatimesi. Bu bahis dediği birinci bab. Yani Katre'nin elli beş lisanla kainatın Allah'a şehadetini gösteren bahsi. Şimdi bunun fi erbaati emradin, dört hastalık hakkında. El evvelu el ye'sü, birincisi ümitsizlik. İ'lem, ey aziz kardeşim bil ki enneke sen izâ tedehheşte minel azâbi, yani bir azabı duyunca, şaşıp kalınca, dehşete düşünce, yani azabı duyuyorsun, cehennem azabını, dehşete düşüyorsun. وَمَا وُفِّقْتَ لِلْعَمَلِ, ameli salihte de başarılı değilsin. O zaman böyle bir durumda olan insan tetemenna ademel azabi, azabın olmayışını arzular. Tabi bu kendi imkansızı arzulamak, bu temenni biliyorsun. O zaman feteteherra, araştırırsın. Ma yunafihi, o azabın olmayışı, o azaba aykırı olan şeyleri araştırırsın. Fetera, görürsün. El amaratil münafiyete berahine. Yani azaba aykırı olan bir kısım çürük emareleri deliller gibi görürsün. Aslında çürük. Fetahtafuke şeyatinu. İşte o anda şeytanlar seni aldatır. Avlar yani. Avlar demek. Yani avlar. O zaman fesma' bi kalbin şehidin. Gören ve duyan bir kalple dinle. Kavlehu Teala şu ayeti. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. De ki ey şanlı peygamber, ey kendi nefislerine israf ve zulmeden kullarım. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. İnnallâhe yagfiru zunube cemi'a. Zira Allah hiç şüphe yok ki bütün günahları affedebilir. İnnehu huvel gafurur rahim. Çünkü o hem gafur hem de rahimdir. Birincisi ümitsizlik, böyle yol buluyor yani bozmaya şeytan. Ve thani, ikincisi de el-ucbu, kendi amellerini beğenme, kendini beğenme. Yani bu enaniyetten farklı.
Hmm.
Kendi yaptıklarıyla beğenme, övünme. Naam ya nefsi. Ya nefsü. Ey nefis. Evet. Eyiste. Sen ümitsiz oldun. Sümme teharreyte. Veya eyisti sümme teharreyti. Anlatabiliyor muyum? Niye? Çünkü nefis müennes ya. Yani ümitsiz oldun, sonra araştırdın. Ne araştırdın? Ma testenidine ileyhi fi mukabeletil azabi. Yani azabın karşılığında dayanabileceğin bir şeyler araştırmaya başladın. Yahu ben buna layık mıyım falan.
Feraeyti mehasineki. Bazı yaptığın güzellikleri gördüm. <laughs> Feveka'ti fi dalaletin min babil ucbi. Bu sefer de yaptıklarını beğenme babından bir dalalete düştüm. Yahu ben Allah'ın bağını bostanını mı bozdum ki? İyi adamım şöyle böyle. Ma'ennehu halbuki la hakka leke kat'an fi şey'in minel kemalati. Senin asla ve asla kemalattan hiçbir şeyde hakkın ve payın yoktur. Feteemmeli, iyi düşün ey nefis. Ya nefsi, ey benim nefsim. Her, yani şimdi açıklıyor. Ney seninki diyor, yani övünüyorsun. Göz mü senin, kulak mı senin, el mi senin, ayak mı senin? Hâzel vücudüllezî sekentihi. Yani senin içinde sakin olduğun bu vücut. Vücuttan bahsediyoruz. Mâ huve san'atuke? San'atuki. Senin sanatın değil ki hatta tetemelliki, tetemellekihi. Sen ona temellük edesin, sahip çıkasın. Ve mâ huve lakitatun iltekattiha. Sonradan yolda bulmuş bir buluntu mal da değil o. Tamam, lakita buluntu mal. İltekattiha. Yani senin bulduğun bir mal da değil. Hatta yütemelleke, ta ki sahip çıkılsın. Ve mâ huve neticetu tesadüfin a'ma. Yani kör tesadüfün neticesi de değil o varlık. Ve ittifakiyeti avra'e ve şaşı ittifakın. İttifak şey demek, rast gelme. Rast gelmenin neticesi değil. Ve esbabin camidetin ve şuursuz, akılsız sebeplerin neticesi de değil o vücut. Hatta yuktatafa, ta ki ne yapılsın? Avlansın, elde derlensin, toparlansın ve yütemelleke ve sahip çıkılsın. Ve leyse şey'en rahisan bila ehemmiyetin. Allah Allah. Önemsiz, ucuz bir şey de değil vücut. Tefihen, yani boş, süden, gayesiz, ortalıkta kalmış. A'rada anhu malikuhu. Sahibi de yüz çevirip öyle ortada bırakmış bir şey de değil vücut. Hatta te'hudihi, ta ki onu alasın sahipsiz kaldığı için. Ve tetemellekihi, ta ki ona malikim diyesin. Böyle bir şey de değil. Bel hadel vücudu, belki bu vücut bi acaibe sanatihi ve garaibe nakşihi, sanatındaki çok şaşılacak noktalar ve nakşındaki gariplikler sebebiyle yedullu ala ennehu, gösteriyor ki o, o vücut harece çıkmıştır. Min yedi sani'in hakim, hikmeti nihayetsiz bir sanatkarın elinden çıkmıştır. Muheyminin aleyhi daimen, devamlı onu gözetleyen ve bakan bir ustanın elinden çıkmıştır. Ne tatlı ama değil mi?
Ela tera, görmez misin ey nefis? Ennehu, şunu ki leyse fi yedike, sen yediki veya senin elinde değil ki min tasarifi hadel vücudi, bu vücuda ait tasarruflar, min melayini tasarrufatin, milyonlarca tasarruflar var. İlla tasarrufun vahidun meşkukun, aman ya Rabbi, bir tek şüpheli tasarruf var. Huve hüccetuhu aleyke. O da yani benim olduğunu söylüyorsun yani. Bana ait diyorsun, o kadar. Ya. Yani o senin aleyhine delil yani. <laughs> Hiçbir delilin yok. Yani nefsin üzerindeki, vücut üzerindeki tasarruflardan milyonlarca tasarruf var. Ama sen hiçbirine malik değilsin. Ve keda aynı şekilde elâ tera, görmez misin? Enneke sen eşreful esbâbi ve evse'uha ihtiyaren. Sen kainatta mevcut sebeplerin en şereflisi, irade ve ihtiyar itibariyle en genişisin. Çünkü insan öyle. Ve azharu ef'alikel ihtiyariyetil eklu ihtiyariyeti el eklu vel kelam. Senin irade ve ihtiyarınla yaptığın fiillerin en açığı yemek yemek ve konuşmak. Ma'a ennehu, halbuki leyse fi yediki, senin elinde değil, min mi'eti cüz'in minhuma. Yeme ve içmenin ve konuşmanın yüzde biri senin elinde. Ağzından yuvarlıyorsun. Ondan sonra nereye gitti belli değil. Yapan da sen değilsin. İlla cüz'ün vahidün, bir tek parça. Ağızdan yuvarlama. Başka bir şey yok. Ve keza aynı şekilde inne adyake hasiyatike el ihtiyaru. Senin sana has özelliklerin en dar olanı ihtiyarındır. Yani senin iraden neye yetiyor ki? Ve evsâ havasike el hayalu. En geniş duygularından da biri hayaldir. Ma'a ennel hayale. Halbuki hayalin bile la yuhitu bil akli ve semeratihi. Akılla ve onun neticesi olan meyveleriyle hiçbir şeyi kuşatamaz. Aklı ve meyvelerini kuşatamaz. Fekeyfe tudhiluhu, nasıl onu sokarsın tahte dairetil ihtiyari feteftehiru bihi. Nasıl hayalini ihtiyar ve irade dairene sokup onunla şey yaparsın, iftihar edersin. Senin aklının ve meyvelerinin bile neticesini hayal edemiyor. Ve keza aynı şekilde tecrifiki ve aleyki efailu, sende senin lehine ve aleyhine çok işler dönüyor. Çok işler dönüyor. La yelhakuha şuuruki. Senin şuurun onlara dokunmuyor bile. Yani işte kalbimiz atıyor. Nerede farkında mıyız?
Göz çalışıyor, farkında mıyız? Hiçbir şey. Ma'a enneha, halbuki bu sendeki lehine ve aleyhine olan fiiller şuuriyetün, bir şuur altında işliyor. Hepsi bir ilme ve şuura bağlı. Fesani'uhuma, bu fiillerin, lehte ve aleyhte olan fiillerin ustası zû şuurin semi'in basirin. Hem her şeyi duyuyor, her şeyi görüyor ve şuur sahibidir. Leyse enti ve leysel esbabul umad summu. Sen veya kör ve sağır olan sebepler olamaz. Felâ budde en teteberra. Sen uzak durman lazım. Min da'vel malikiyeti. Malikilik davasından. Ve tevehhumi masdariyetil mehasini. Sendeki güzelliklerin kaynağı olma tevehhümünü bırakman lazım. Vehimdir bu. Ve ta'terife, ve itiraf etmen lazım. Bi ennehu leyse ileyke ve minke. Ne sana ne de senden. <laughs> Anlatabildim mi? Ha. İl, sana ve senden olan illen noksanu vel kusur. Kusur ve noksandır. Başka bir şey yok. Yani sana gelen, senden gelen şeyler ancak bu. İz, zira bisu ihtiyarike, iradeni kötüye kullanarak tugayyiru surete feydil kemalil mufadi aleyke. Sana akan kemalin feyzinin şeklini değiştiriyorsun. Anladın değil mi? Sana akan kemalin feyzinin suretini, şeklini değiştiriyorsun. Ve bi ennel cesedellezî huve menziluke. Senin evin durumunda olan cesedin de ariyetun ve emanetun ve ente musafirun. Yani tamamen senin sana geçici olarak verilmiş bir emanet. Ariyet demek kullanmak üzere alınan ödünç şey. Sen de misafirsin. O zaman ve mehasinuke hadihi, bütün bu sendeki güzellikler mevhubetun, Allah tarafından verilmiştir. Ve seyyiatike ve seyyiatüke olması lazım. Meksubetun leke. Ama bütün e, seyyi, yani bu kötülüklerin senin tarafından kazanılmıştır. Felâ bütte en tekûl. Şöyle demek mecburiyetindesin. Lehul mulku ve lehul hamdü. Mülk de ve bütün güzel nimetlere karşı yapılacak hamd de Allah'a aittir. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Güç ve kuvvet ancak Allah'ındır. Ve salisu, üçüncü hastalık, el gurur. Ha, gurur, böbürlenme. Öteki eserlerinle övünme. Öcüp. Ben şunu yaptım, bunu yaptım. Bu gurur. Bu böbürlenme. Ve kedâ min maradike gururuke. Senin hastalıklarından biri de gururun. Fe bi hukmihi, gurur sebebiyle nazarte ilel eslafil İzami min bu'din. Aman ya Rabbi, sen kendini büyük görünce geçmişteki büyük zatlara uzaktan bakıyorsun. Peygamberlere, veliyullahlara, anladın değil mi? Alimlere. Özellikle bu Yaşar Nuri tiplerinde bu var, gurur. Fetesâgaru fi aynike. Gözünde onlar küçülüyor. Ben de müçtehidim diyor adam. Fehurimte mehasine irşadatihim. O zaman geçmişteki büyüklerin, evliyanın, asfiyanın bütün irşatlarının güzelliklerinden mahrum kalıyorsun bu gururla. Ben de, ben de, adam aynen böyle demişti Yaşar Nuri. Benim bilgisayarımdaki kitaplar İmam-ı Azam rüyasında bile görmemiştir. Akgündüz Hoca demişti bana. Hele bak şuna. Ulan benim de <laughs> bilgisayarımda yetmiş beş bin, yüz bin kitap var. Yani ben biliyor muyum manası? Çok enteresan. Vebtülite, sen hastalık yani belaya kapıldın. Bil evhamil mutatayireti min tahti akdamihim. Aman ya Rabbi. Yani o büyük zatların ayakları altından uçuşan vehimlere kapıldın. Anladın değil mi? Fi sülûkihim ma'a evhamike. Vehimlerinle onların gittiği yollarda ayaklarının altından uçuşan vehimlere kapıldın. Sen o, to- o tozlara kendim diye baktın. <laughs> Fanzur ileyhim min kurbin. Onlara yakından bak. Terahum a'azime. Onları çok büyük allameler olarak göreceksin. Keşefu fi erba'ine yevmen. kırk günde keşfetmişler. Yevmen ma. Ma lem tektedir ala keşfihi illa fi erba'ine seneten. kırk senede senin keşfine muktedir olamadığın şeyleri kırk günde keşfetmişler. Sen kim, onlar kim? Anladık değil mi bunu? Böbürlenme, kendini büyük görme. Öteki eserleriyle övünme. Bak aradaki fark önemli. Ve rabi'u, dördüncü hastalık su'u'z-zanni. Kötü düşünme birisi hakkında. Ve keda min maradike su'u'z-zanni. Hastalıklarından biri de suizan. Febihukmi febihukmi ennel cai'a yetevehhemun nase ciya'an. Allah Allah. Aç bir adam bütün insanları aç görür kaidesi hükmüyle. <laughs> Hakikaten öyle ha. Esa'te zanne. Sen herkese suizan ettin. Bir sebebi maradike. Sen hasta olduğun için. Ve riyaike. Gösterişe düşkün olduğun için. Bi ulaikel eslafil izami. O geçmişteki büyük zatlara. Fakat ra'eyte, gördün ki enneke sen bi gamdi aynike, gözünü yumarak cealten nehara leylen ala nefsike fakat. Sen gündüzü kendi nefsine gece yaptın sadece. Sadece kendine. Başka bir şey değil. Allahümme mahfadna. Ya Rab bizi koru. Minel ye'si, ümitsizlikten ve su'izzanni, suizandan vel ucbi, kendi eserlerimizi beğenip böbürlenmekten vel gururi, gururdan bizi koru. Amin. El Fatiha.